Efekt eklediğimize göre şimdi ise yazı eklemek istiyorum. Yazı eklemek için burada title seçeneği var gördüğünüz gibi. Buraya geldikten sonra New Item dedikten sonra buradan title seçeneği var. Buraya basarsanız burada ayarlamaları yapıyorsunuz. OK seçeneğini işaretledikten sonra title karşımıza böyle bir seçenek geliyor. Mesela ben videonun şurasına title koymak istiyorum. Buraya büyük harflerle H H H H H ya da küçük harflerle H H H yazıyorum. CTRL'ye basarak bunun alanını oynatabilirsiniz ya da şu şekilde büyütebilirsiniz. Ama o şekilde büyütmek istemiyorsanız CTRL A yapıp şuradan böyle büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bu kadardı. Şimdi Title Properties ya da Title Tools'tan, Title Styles'tan buradan istediğiniz stili seçebilirsiniz. Mesela biz bu stili seçtik. Geliyorum bu title'ı buraya sürüklediğim andan itibaren gördüğünüz gibi burada bu title seçeneği gelmiş oluyor. Şöyle yaparsam bu şekilde bir title seçeneği gelmiş oluyor. Mesela bunun yerini değiştirmek istiyorum. O yüzden bunu gelip CTRL'ye basıp böyle ortalıyorum. Bu şekilde bir yere getirdikten sonra gördüğünüz gibi ha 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 ve güzel bir yazı tipiyle karşımıza gelmiş oluyor. Yazı ekleme bu kadardı. Onun dışında yazılara hareket vermek istiyorsanız şuradaki efekt kontrol seçeneği var. Burada mesela buraya geliyorsunuz. Bu mesela ilk başta neredeymiş? Buradaymış. Buna zaman çizelgesi koyuyorsunuz. İlk başta bu şekildeymiş. Böyleymiş. Sonra buraya geldiğinde bu yazıyı bu şekilde şöyle oynatıyorsunuz bunu ya da elinizle de oynatabilirsiniz buradan. Bunu da böyle yapıyorsunuz. Bu şekilde bir oynatma oldu. Şimdi izleyelim bakalım nasılmış. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir inme karşımıza gelmiş oldu. Umarım yazı eğitiminden memnun kalmışsınızdır. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.